İşçilerin iki bin yirmi beş Temmuz-Aralık dönemi kıdem tazminatı dönemi oldu. Kıdem tazminatının üst sınırı elli üç bin dokuz yüz on dokuz lira olarak belirlendi. A Haber muhabiri Kübra Kılıç ve konuğu bizlerle.
Evet, sizin de belirtmiş olduğunuz gibi işçiler için kıdem tazminatı belli oldu. Peki yüzde kaç artış oldu? Bu ve daha fazlasını konuşacağız. Yanımda çok değerli bir konuğum, mali müşavir İsmet Çetinkaya var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Kübra Hanım, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz İsmet Bey. E, rakamlar açıklandı ve yüzde kaç bir fark oldu işçilerin kıdem e, tazminatında?
Evet, bu altı aylık periyotlarda açıklanıyor. Memur maaş zam artış oranı endeksli. Yani Ocak-Haziran enflasyon verisi üç Temmuz'da bildiğiniz üzere e, açıklandı. altı aylık enflasyon verisi yüzde on altı nokta altmış yedi açıklandı. Ancak memur zam katsayısı e, toplu sözleşme ve enflasyon farkıyla beraber yüzde on beş nokta elli yedi. Bu kıdem tazminatı tavanı da yüzde on beş nokta elli yedi, yani memur maaş artış zammına endeksli. Şu anda kıdem tazminatı Ocak ve Haziran arasında kırk altı bin altı yüz elli beş liraydı. Bu da çalışan kesimi tamamını ilgilendiren bir oran. Şu anda maksimum ödenecek kıdem tazminatı tavanı elli üç bin dokuz yüz on dokuz lira oldu. Elbette ki bu sadece memur artış oranını, emekli maaşlarını ilgilendiren bir enflasyon oranı değil. Bu enflasyon oranı başka kalemleri de ilgilendiriyor. Başlıca temel ilgilendirdiği konulardan bir tanesi de bedelli askerlik ücreti. Şu anda milyonlarca genç kardeşimiz askerlik gitmek için, bedelli askerlik için müracaat edenler e, Haziran ayına kadar iki yüz kırk üç bin on üç lira idi. Bu da güncellenmiş oldu. iki yüz seksen bin sekiz yüz elli lira oldu. Tabii ki burada en son yasalaşan, bu daha önce enflasyon verileri açıklandıktan sonra AK Parti tarafından e, en düşük emekli maaşı ile ilgili bir artış olacağı açıklaması gelmişti. Tabii bu, biz de bunu her zaman olduğu gibi bekliyorduk. Daha önceki dönemlerde bu yasalaşma süreci biraz daha uzun sürebiliyordu. Enflasyon verileri açıklandıktan iki üç hafta sonra sürebiliyordu. Ancak ertesi, daha, daha doğrusu şöyle, enflasyon verisi açıklanmadan artış yapılacağı garantisi verildi. Söylemi söylendi AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Abdullah Güler tarafından. Enflasyon verisi açıklandıktan bir gün sonra da rakam netleşmiş oldu. Herhangi bir polemiğe girilmeden, herhangi bir beklentiler söylenmeden buradaki rakam da enflasyon farkı kadar, yani yüzde on altı nokta altmış yedi enflasyon farkı kadar en düşük emekli maaşı arttırıldı. Yani en düşük emekli maaşı neydi bizim? Ocak'ta Haziran döneminde on dört bin dört yüz altmış dokuz liraydı. Şu anda on altı bin sekiz yüz seksen bir lira oldu. Peki bu en düşük emekli maaşı ne zaman hesapları yatacak? Mesela daha önceki artışlarda daha sonraki haftalarda olabiliyordu. Çünkü yasalaşmamıştı. Bu yasalaştı şu anda. Şu anda mevcutta ayın hangi gününde emekli maaşınızı alıyorsanız zamlı bir şekilde alacaksınız. Yani herhangi bir fark beklemeden gününde zamlı bir maaşınızı almış olacaksınız.
Tabii ki asgari ücret artışı olacak mı diye bir de merak konusu olan bir soru var aslında. Bununla ilgili de görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet, asgari ücret şöyle senede bir kere arttırılan bir ücret. Ancak pandemiden sonra ve iki sene önce şu ankine göre daha yüksek bir enflasyon dönemi olduğu için iki kere ara zam yapılmıştı. Ve enflasyon da üzerinde ara zam yapılmıştı. Hatta altı aylık periyotlarda yüzde elli, senelik periyotlarda ise yüzde yüze varan bir asgari ücret artışı olmuştu. Bu geçen sene daha yüksek bir talep vardı. Daha çok konuşuluyordu asgari ücret artışı. Ancak bu sene de beklentiler var. Geçen seneki kadar bir beklent, beklenti var ancak söylem o noktada değil. Asgari ücreti şu anda bir ara zam olabileceğini ben düşünmüyorum. Onunla ilgili de ekonomi yönetiminin bu minvalde bir söylemlerini açıkçası duyduk, duymadık. Kulis bilgilerinde de bununla ilgili bir şey yok. Ancak e, her zamanki olduğu gibi Aralık ayında normal rutininde tekrar bir asgari ücret artışı olacaktır. Tabii ki bu asgari ücret artışı o zamanki şartlarda ne şekilde olur, onu o zaman değerlendirmekte tekrar fayda var diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Paylaşmış olduğu değerli bilgilerden dolayı Mali Müşavir İsmet Çetinkaya'ya teşekkür ederim ve sözü size bırakalım.